Mikrocerrahi varikosel ameliyatı varikosel tedavisinde uygulanan en seçkin yöntem. Şimdi biz varikoseli 3 ayrı nedenden ameliyat ediyoruz. Bunlardan birincisi zamanla varikoselin sperm değerlerini bozarak kısırlığa neden olması. İkincisi ağrı yapabilmesi. Üçüncüsü de gene zamanla erkeklik hormonu olan testosteronun düşmesine neden olması. Şimdi bunun konvansiyonel yani mikroskop kullanılmadan yapılan cerrahisinde büyük serilerde biliyoruz ki vakaların %30'u yani en az 3'te 1'i tekrarlıyor. Esasında varikoselde tekrarlama doğru kelime değil. Ameliyat yetersiz kalıyor. Yani hasta anesteziden uyanırken varikoseliyle, yetersiz cerrahiyle uyanmış oluyor. %30 da çok yüksek bir oran. Mikrocerrahi deneyimli ellerde bunu %1'in altına düşürdüğünü biliyoruz. Fakat burada bir sorun daha var. Bu mikrocerrahi özel bir eğitim ve ancak başarılı, deneyimli ellerde bu %1'in altındaki sonuç gerçekleştirilebiliyor. Yani deneyimsiz ellerde her mikrocerrahi yapıyorum diyen de aynı sonuç elde edilemiyor. Hatta bazı yeni araştırmalara göre klasik cerrahiden daha da yüksek. Yani yaklaşık olarak mikrocerrahi başarısız ellerde yapılırsa %50'sinde hastaların varikosel devam ediyor. Bu nedenle üniversitede şu anda çok fazla sayıda düzeltme mikrocerrahisi yapmak zorunda kalıyoruz. Varikosel ameliyatı olacakların konuyu geniş, etraflıca araştırmalarını, basit bir ameliyat oluyorum diye düşünmemelerini ve eğer mikrocerrahi teknikle yaptıracaklar ise mikrocerrahi konusunda uzman, deneyimli bir kişi tarafından ameliyat edilmeye özen göstermelerini şiddetle öneriyorum.